Herkese merhaba. Bu videoda Anadolu Efes'in teknik analizini yapacağız. Ekranda Anadolu Efes'in günlük grafiği logaritmik ölçekte gösterilmiştir. Grafikte uzun vadeli mavi renkte gösterilmiş olan direnç çizgisi ki artık bu bir destek çizgisidir. Bu çizgiye dikkatlerinizi çekmek istiyorum çünkü bu daha önceden destek direnç olarak çok güzel bir şekilde çalışmış. Yine daha kısa vadede kırmızı renkte gösterilmiş olan yükselen direnç çizgisinin elli yedi nokta altmış seviyesinde direnç göstereceğini görebiliyoruz. Yine bu mavi çizgi ile grafikte siyah renkte gösterilmiş olan orta vadeli yükselen trend çizgisinin de yaklaşık elli nokta doksan seviyesinde destek gösterdiğini görüyoruz. Uzun vadeli yükselen trend çizgisi ise alttan geçen kırmızı renkteki yükselen trend çizgisidir. Bu elli nokta doksan seviyesi kırılacak olursa kırk yedi otuz beş seviyesinden geçen yirmi iki periyotluk Vidya hareketli ortalaması destek olarak takip edilebilir. elli nokta doksanın kırılması durumunda şuradaki kırmızı yükselen direnç çizgisinin bir paralelini alıp da başlangıç noktasındaki dipten geçecek şekilde aşağıya kaydırdığımız zaman da burada yeni bir kanal oluşumu da söz konusu olabilir. Bu da önümüzdeki günler için kırk yedi otuz beş kırk yedi otuz seviyelerinin bir destek olarak çalışma ihtimalini artırır. Diğer taraftan burada Mart iki bin yirmi iki, Mayıs iki bin yirmi iki ve Haziran iki bin yirmi ikideki dip ve zirveleri birleştirerek elde ettiğimiz trend temeli F I B uzatma katsayılarına, seviyelerine baktığımız zaman da bir altı yüz on sekiz katsayılı Fibonacci itki seviyesinin hemen üzerinde kalmaya çalıştığını görüyoruz. Bunu başarabilirse, yani elli nokta dokuzun üzerinde kalmayı başarabilirse orta vadede iki altı yüz on sekiz katsayılı Fibonacci itki seviyesinin geçtiği, bulunduğu seksen iki T L civarları hedeflenebilir. Bu seviye tabii ki bir anda gitmeyecektir. Zamana yaygın bir şekilde gidecektir. Belki de eğer gidecekse elli nokta dokuzun üzerinde kalmayı başarabilirse belki de o takdirde şöyle bir yükselen kanal içerisindeki hareket sonunda belki de bu seksenli, seksen ikili, e, fiyatlara gitme şansını yakalayacaktır. Özetle Anadolu Efes'te kısa vadede elli nokta doksan destektir. Bunun altında kırk yedi otuz, kırk yedi otuz beş bu seviyelere dikkat etmekte fayda var. Eğer o kırk yedi otuz seviyeleri kırılırsa o zaman orta vadeye yayılacak bir konsolidasyon dönemi veya bir düşüş, e, trendi görülebilir. Bu da kabaca kırk T L civarlarına kadar devam edebilir ilk etapta. Aksi halde elli nokta dokuzun üzerinde kalmayı başarırsa elli yedi nokta altmışı direnç olarak takip etmeliyiz. elli yedi nokta altmışın üzerinde ise orta vadede seksen T L civarlarına kadar gitme ihtimali ortaya çıkmış olur.
Anadolu Efes ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olmayı, bu videoları beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Yorumlarla da beni desteklerseniz sevinirim. Zira buradaki yorumlarınızla, video beğenilerinizle ya da paylaşımlarınızla aslında çekmiş olduğum bu videoların YouTube aramalarında daha üst sıralarda çıkmasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde beni destekleyeceğiniz için de şimdiden teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.